Her yüz kişiden kırkı. Şaşırtan E Y T istatistiği. Emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T düzenlemesi kapsamında Mart ayında bir nokta sekiz milyon kişi emeklilik başvurusunda bulundu. Emeklilik dilekçesi veren E Y T'lilerden yaklaşık yedi yüz on dokuz bini Sosyal Güvenlik Destek Primine, S G D P tabi olarak çalışmaya başladı. Bu sayının artması bekleniyor. Habertürk'ten Ahmet Kıvanç'ın haberine göre, Mart ayında yürürlüğe giren emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T ile ilgili kanunla sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce sigortalı çalışmaya başlayanlarda yaş şartı kaldırıldı. Emekli sandığı ve Bağkur'da kadınlarda yedi bin iki yüz, erkeklerde dokuz bin gün, S S K'lılarda ise beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında değişen prim ödeme koşulunu yerine getirmiş olan kişi sayısı, kanunun çıktığı tarih itibarıyla iki nokta iki milyon kişiye ulaşıyordu. Yaş koşulu kaldırıldıktan sonra prim günü ve sigortalılık süresi koşulunu yerine getirenlerden bir nokta sekiz milyon kişi emeklilik başvurusunda bulundu. Bunlardan bir nokta beş milyona yakınının emeklilik işlemleri tamamlandı. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur veya emekli sandığı statüsünde emekli olanlar, Sosyal Güvenlik Destek Primi, S G D P ödeyerek dört A'lı Sosyal Sigortalar Kurumu olarak çalışmaya devam edebiliyorlar. Emekli olduktan sonra çalışmaya devam eden E Y T'lilerin önemli kısmı Mart ayının içinde emeklilik dilekçesi verdikten sonra ertesi gün aynı işyerinde S G D P'ne tabi çalışmaya başladı. Çalışmaya devam eden E Y T'lilerden geri kalanı ise otuz bir Mart'ta çıkış, bir Nisan'da da S G D P'ye tabi olarak yine aynı işyerinde işe giriş işlemi yaptı. Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K istatistiklerine göre, emekli aylığı alarak çalışmaya devam eden işçi sayısı, iki bin yirmi iki Aralık ayında dokuz yüz kırk beş nokta altı bin, iki bin yirmi üç Ocak ayında dokuz yüz dokuz nokta bir bin, Şubat ayında ise dokuz yüz yirmi nokta bir bin kişiydi. E Y T'lilerin emeklilik başvurusu yaptığı Mart ayında S G D P'ne tabi emekli işçi sayısı bir milyon üç yüz doksan altı nokta sekiz bine, Nisan ayında ise bir milyon altı yüz otuz dokuz nokta altı bin kişiye yükseldi. Emekli işçi sayısı Şubat ayına göre yedi yüz on dokuz bin dört yüz yetmiş kişi arttı. Bunlardan altı yüz on altı bin doksan yedisi erkek, yüz üç bin üç yüz yetmiş üçü ise kadınlardan oluşuyor.
Emeklilik başvurusu yaptıkları tarihten itibaren aynı işyerinde otuz gün içinde işe başlayanların sosyal güvenlik destek primi işveren payında beş puanlık kısma karşılık gelen tutar hazine tarafından karşılanıyor. Prim desteği, işçinin brüt ücreti üzerinden hesaplanıyor. Nisan ayında iki yüz kırk dokuz bin üç yüz bir kişi emekli oldu. Kanun çıktığında beş puanlık prim desteği işçi başına aylık beş yüz nokta kırk Türk Lirası ile üç bin yedi yüz elli üç Türk Lirası arasında değişiyordu. Asgari ücretin artmasıyla birlikte E Y T'liler için sağlanan en düşük prim desteği işçi başına aylık altı yüz yetmiş nokta yetmiş iki T L'ye yükseldi. En yüksek prim desteği ise beş bin otuz T L'ye kadar çıkabilecek. Öne çıkan video. Mart ve Nisan aylarında emeklilik başvurusu yaptıktan hemen sonra S G D P'li olarak çalışmaya devam edenlerin tamamına yakınının aynı işyerinde çalışan kişilerden oluştuğu tahmin ediliyor. Emekli olduktan sonra farklı işyerinde çalışmaya başlayanlar ile birlikte emekli işçi sayısının ilerleyen aylarda daha da artması bekleniyor. Dosya bazında emekli sayısı Mart ayında on üç milyon yüz doksan dokuz nokta beş bin iken Nisan ayında iki yüz kırk dokuz bin üç yüz bir kişi artarak on üç milyon dört yüz kırk sekiz nokta sekiz bine yükseldi. Emekli sayısındaki artış S S K'da iki yüz iki nokta sıfır yirmi, Bağkur'da otuz dört bin üç yüz otuz beş, emekli sandığında ise on iki bin dokuz yüz kırk altı kişi oldu. Mart ve Nisan aylarında sosyal güvenlik destek primine tabi çalışmaya başlayan E Y T'lilerden iki yüz yirmi yedi bin üç yüz elli kişi İstanbul'dan başvurdu. İstanbul'u elli dört bin altı yüz on kişiyle İzmir, elli üç bin yedi yüz elli iki kişiyle Ankara, kırk yedi bin altı yüz seksen bir kişiyle Bursa izledi. Nüfusu daha fazla olmasına rağmen çalışmaya devam eden E Y T'lilerin Ankara'da İzmir'den daha az olması dikkat çekti. Başkentin memur ağırlıklı yapısının bunda etkili olduğu tahmin ediliyor.